Oo, yapma.
Evet, Eyüpspor'da değişiklik olacak.
Oğlum senin kulağın da çok yumuşak.
Caner Erkin hazırlanıyor. Galatasaray köşe vuruşunu kullanacak öncelikle.
Hadi.
Sara topun arkasında. Sara'nın ortası.
Gol.
Kafa!
Gol!
Gol! Gol!
İşte bu.
Gol!
Gol olsun.
Buna.
Salah'ı!
Kafayı vurdu.
Salah'ı attı.
Salah'ı!
Arka direkte.
Atı Osimhen'in golünü attı.
Şalay dokundu.
İşte bu.
Galatasaray'ı 1-0 öne geçirdi.
Gol! Hadi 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 hadi.
İKAS Eyüpspor
İşte bu.
Baba hadi.
karşısında.
Nasıl attı?
Köşe
Boci boci
Görürsün şimdi.
vuruşundan golü buldu
Baba hadi.
boci setta boci
Galatasaray.
Dur bir dakika.
Baba.
boci boci setta.
Duran toplarda
Hadi
Vur hadi.
en fazla gol
yapsana oğlum. Boci
Bacı
bulan takım
boci.
bacı bacı
Galatasaray. Yine bir korner sonrası, bir duran top
Tipe bak ya, yapmıyor.
bacı.
sonrası Şalay ile ağları havalandırıyor.
Oğlum gol attık gol. Sevinsene boci boci yapsana.
Sana bizi.
Duran toplarda bu sezonki
Ha izledin mi? Bak nasıl gol atmış. Ne güzel.
Bacı bacı.
31. golü Galatasaray'ın değerli izleyiciler.
Şarkısınız.
Osimhen'in kafası,
Şarkıyı çalmazlar şimdi.
Bacı bacı bacı.
son dokunan Şalay garantiye alıyor adeta.
Boci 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 setta.
Şalay ile Galatasaray 1-0
Baba hadi beni
Gördün mü?
önde.
götür. Baba hadi beni götür ya, beni götür.
Bak pencerede. Nerede olacak?
Tamam bırak bir.
Erol abi hoş geldin.
Hoş bulduk, sen de hoş geldin.
<laughs>
Ligdeki ikinci golünü attı Şalay. Sezonun ilk yarısı.
Bravo.
Bir korner sonrasında Galatasaray golü buldu Eyüpspor karşısında ilk yarıda. Sara topun arkasında. Yakınında Şalay var. Sara orta yapmayı tercih etti. Ön direkte Osimhen kafayı vurdu. Şimdi Torreira vurdu
Hadi. Torreira gol. İşte bu.
Gol.
golü.
Gol!
Torreira!
Torreira.
Torreira!
Gol!
Galatasaray
Torreira!
Gol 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 gol.
attı golünü Torreira.
Hadi çıkın.
Atam karınca.
Hadi Torreira!
Yine bir köşe vuruşu sonrasında sarı kırmızılılar golü buldu değerli izleyiciler.
Oğlum yavaş. Kamerayı düşürecek.
Torreira!
Oğlum kendini büyük ayağa kaldırıyorsun ya.
Yavaş telefonu düşüreceksin.
Galatasaray 2-0 önde. Eyüpspor karşısında Lucas Torreira.
Bak burada bardaklar var. Bak canınız yandı. Durun.
Oyun. Hadi.
Bodrum maçında da golünü atmıştı Torreira. Bugün de çıktı sahneye.
Anne güzel kokuyor.
Arka direkte ayağına gelen fırsatı. Kaan. Kaan aradan bırakmak istedi Morata'ya. Lucas Claro'dan müdahale var. Oyun alanında kaldı top.
Nasıl top kaldı lan orada?
Caner.
Zemin hakikaten kötü ha, ben sana söyleyeyim. Düz zemin olsa top çoktan çıktıydı ya.
Umut. Hızlı bir pas Umut'tan Mame Thiam için.
Güzellerim, kanalımıza abone olup like sayımızı yükseltebilir miyiz?
Son 20 dakikaya girdik.
Canlarım. Abone
29
Soymuş
olursanız çok mutlu olurum.
Şalay,
bizimkiler yine.
He?
56 Torreira.
Soymuşlar bizimkiler yine.
Galatasaray 2-0 önde.
Bunlar işte bira mira bilmem neyin etkisiyle.
He, soğuk aslında var.
Rüzgar var acayip ha.
Abdülkerim.
Geri var mıydı?
Oraya daha çok eser.
Şalay.
Arabadan şey almaya gittim ya, fena rüzgar esiyordu.
Belli ağaçlar
Halil karşısında Şalay sıyrıldı. Ortaya döndü.
gitti saçını mı fön çekti?
Morata. Morata Osimhen'e. Osimhen düzeltti. Nefis bir hareket. Voley vurdu.
At lan!
Gol!
İşte bu!
Ve gol!
İşte bu! Helal be!
Gol!
Osimhen!
Osimhen, Osimhen,
Victor
Üçüncü gol geldi.
Osimhen. Yapıyor.
Asila!
Asiye!
Kendi kişisel çabasıyla pozisyonu buldu.
Tutamadım lan çocuğu.
Gol vuruşunu yaptı Osimhen.
Tutamadım oğlum seni. Yavaş, sakin, tamam.
Galatasaray farkı 3'e çıkarttı.
Tamam sakin.
Sakin, sakin, tamam, gol oldu.
İKAS Eyüpspor karşısında.
Ama Morata bencillik yapmadı orada.
Çak, işte bu.
Pas verdi yani.
Evet.
Osimhen
Boci, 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 seta, boci.
Galatasaray'ı 3-0'lık üstünlüğe taşıyor.
Oğlum sakin ol.
Asist Morata'dan, Caner'in üzerinden aşırttı. Lucas Claro'dan dönen top yine önünde kaldı.
İşte bu. İşte bu.
İkinci hamlesinde gol vuruşunu yaptı Victor Osimhen.
Helal olsun be aslanlarım. Bana kurban ya. Bana kurban ya.
Atmaya devam ediyor. Golcüsü Galatasaray'ın.
İşte bu.
İKAS Eyüpspor 0, Galatasaray 3.
Caner'i de şeye çevirmiş. Hani böyle tamam mı? Bal hamsiye böyle.
Kameramıza yolladığı öpücük
Yeniyoruz.
Victor Osimhen'in.
3 tane gol attık baba.
3-3.
Balamsi, balamsi, balamsi.
İzliyor mu? Adam adam.
Hiç izliyor gibi görünmüyor.
Adam 3-3 olduğunu biliyor Lelo.
Ses geliyor ya.
Nerede? Hakemin düdüğü geldi. Morata faul yaptı Lucas Claro'ya.
Evet var.
Eyüpspor serbest vuruş kullanacak.
Ben 99 istiyorum. Ben tamam.
Ama o da o dokunmayla o kadar uçtu yani bu adam.
Az önce Caner çok sert bir top kesti.
Aşkım ötür.
Umut burada dokunan isim ön direkte.
Caner vurur lan oradan.
Caner topun arkasında. Kaleye uzak bir mesafe. Caner geldi. Caner sert bir top, kafa ve gol! Top ağlarda. Ceza sahası içinde Lucas Claro ile golü buldu Eyüpspor. Caner'in adrese teslim ortasında Lucas Claro farkı 2'ye indirdi.
Lucas Correa.
Oğlum biz gol yedik biz.
79. dakikada. İşte Caner. Lucas Claro kafasıyla topu böyle çeviriyor. Muslera'nın solundan ağlarla buluşturuyor. Asist Caner'den, gol Lucas Claro'dan. Bu sezonki ilk golünü attı Lucas Claro. İKAS Eyüpspor golü buldu Galatasaray karşısında. Skoru 3-1'e getirdi. Galatasaraylı oyuncular tekrar başladılar. Mertens, Şalay, Eren, Ahmet gitti kafayı vurdu.
Hayır oğlum tekrar.
Hüseyin bıraktı Berke'ye.
Hayır.
Otur. Çıkartma
Tekrar Hüseyin. Yalçın. Baskı var Galatasaray'da. Hüseyin.
Poyraz yapma.
Riskli hareketler Eyüpspor
Anne burasına
Yırtıyorsun ama.
savunmasında.
geldi.
Oğlum gel şuraya.
Yalçın tekrar. Hüseyin.
Otur.
Hüseyin iki rakibinden sıyrıldı. Gerilerden gelen Lemina aldı topu.
Hadi oğlum at.
Mario Lemina ortaya yaptı.
At golü. Hadi lan.
Morata indirdi.
At.
Vurdu.
Gol işte.
Aa!
4-1.
Eyüpspor savunmasındaki bu hatayı
Öyle hareketler yapma. Gel buraya.
Artistlik yaptılar ha.
Galatasaray affetmediler ve golü buldular.
Artistlik yaptılar ha.
Gol!
Sakin.
Baba hadi sırtıma.
4-1.
Tamam oğlum. Hadi tamam.
Ayağa paslarla çıkmaya çalıştı Eyüpspor
Baba. Baba böyle
Çak yani çak.
ve
böyle böyle böyle
Hadi.
çok yoğun bir baskı kurdu Galatasaray.
yapalım.
5 oyuncuyla burada.
Nereye sana?
Sonra bir altıncısı
Bir daha.
Hadi oğlum.
Lemina geldi. Topu kurtardı Hüseyin'den.
Sen vuracaksın.
Ortayı yaptı.
Ben vuruyorum. Sonra böyle.
Morata göğsüyle indirdi.
Sonra böyle böyle bak.
Sol ayağıyla köşeye yolladı topu. Farkı bir kez daha 3'e çıkardı.
Tamam mı? Bir daha.
Ben de.
Vur. Vur. Vur üstten.
Çok şık bir dokunuş Lemina'dan.
Alttan. Böyle. Böyle.
Sol ayağıyla boş pozisyondaki Morata'yı gördü.
Canlarım. 15 kişi daha abone olursa
Vur.
Morata da topu ağlara böyle bıraktı.
42.000 abone olacağız.
Galatasaray skoru
Evet Kara Kartal.
Bak.
4-1'e getirdi değerli futbol severler.
İyi oldu.
Maru.
Güzellerim.
Ya nereye gidiyor?
Sakin.
Yalçın. Şalay baskı yaptı şimdi. Faul düdüğü geldi Çağdaş Altay'dan. Hüseyin. Yalçın'dan aldı tekrar.
Ay bari.
Ne yapıyorsun?
Taç Galatasaray'ın.
Telefona bakıp insan öyle yapar mı ya? Ayıp. Git. Git aynaya. Aynanın karşısında yapıyorsan yap onu.
Galatasaray taraftarı
Bir sürü insan seni izleyecek orada, biliyor musun? Burnunu karıştırırken. Burnundaki de şeyi şey yapmak için gene böyle telefonun yanına. Bir sürü kişi seni izleyecek burada.
Prince Ampem.
Ayıp.
Lucas Claro.
Git odaya. Aynanın orada ama yok yapma, boş ver.
Halil.
Kanar şimdi.
Eren kademede. Şalay.
Şimdi şöyle yapıyor.
Ortaya doğru döndü Lemina. Mario Lemina sıyrıldı Hüseyin'den.
5. gol gelir mi ya?
Oo.
Lemina taşıyor.
5. gol gelir mi?
Son dakikalarda diri bir Lemina var sahada. Şimdi Mertens.
5. gol. 5. gol.
Mertens.
Haydi 5. gol.
Caner çıkarttı tehlikeli bölgeden. Kerem Demirbay döndü sağ tarafa.
Hadi oğlum.
Kaan. Kaan'ın ortası. Morata!
İşte bu! 5. gol! 5.
Kurtardı.
gol!
Alvaro Morata!
Gol!
Kendisinin ikinci, Galatasaray'ın 5. golünü attı.
Baba hadi sırtıma.
Yeter tamam.
Osimhen ve arkadaşları Torreira böyle
Baba ben anlayayım, beni al. Hayır beni al.
Bir dahaki golde.
seviniyorlar. İşte Kaan'ın ortası.
Bu golde geçti.
Anneciğim.